Hı.
Burayı dikip
Maşallah. Çok güzel.
İki sene.
Kontrol etmek.
Evet, kontrol ettik.
Yetişmesi de şey. Normalde Safranbolu bilirsiniz. Safranbolu Eskişehir'de bile ismini vermiş.
Evet, inşallah daha da
Gurur verici.
İnşallah daha fazla. Sadece Safranbolu'da safran üretilmiyor. Amasya'dan aldık mesela safranı.
Aynen, Amasya'dan üretiliyor.
Evet.
Ne örüyor? Nereye oturuyor oraya çalları çapakları takacak.
Allah razı olsun. Daha geleceğiz. Başka kimse çekmedi sizi diye. Baby Shark, tamam.
İlk yıl harcıyorsun, yani ilk yıl yiyen ama dört yılın sonunda da kazandıran.
He, dur bunu çekelim.
Götür de bak sen evine dik.
Yok artık.
Geçenler valla götürdüler bak.
Orada paylaşım yapıyor ya, Safranbolu.
Ne yaptınız?
Bekle. Şimdi onu indirebilirsin. Diğer elini tam uzat. Tam aynen. Biraz daha yukarı. Tamam. Biraz şu şeyi göreyim. İçini göreyim çiçeği.
Safran üretmeye bundan beş altı yıl önce safran hakkında hiçbir bilgim olmamasına rağmen eşimin rahatsızlığı hasebiyle safran bitkisini tanıdım. Bunun da nerelerde yetiştiğini, nasıl, hangi koşulları altında yetiştirdiğini araştırıp öğrenmeye başladım. Sivas'a da uyum sağlayıp sağlamayacağını test etmek için geçen yıl yüz metrekare bir alanda deneme çalışması yaptım. O çalışmam sonucunda da gayet güzel sonuçlar aldım. Çiçeklenmemiz çok güzel oldu, iklim şartlarına çok güzel uyum sağladı. Onunla beraber Ticaret ve Sanayi Odası'na başvuru yaptım. Bir proje sundum. Oradaki e, başkanlarımız da bana gayet inanarak ve güvenerek bana destek oldular. Fatma, e, Şeyda Başkanım ve Fatma Başkanım. Bunlar bana finansman destek sağladılar. Onunla birlikte Ticaret Sanayi Odası'yla beraber Tarımda Kadın Eli projesiyle bu iki dönümlük bir araziye ekimimizi bu sefer profesyonel olarak yaptık. Çiçeklenmemiz şu anda devam ediyor. Hasadımız bundan yaklaşık bir on beş yirmi gün önce başladı. Hala devam ediyor. Bir, bir hafta kadar da yine devam edecek gibi görünüyor inşallah.
Sanırım bu süreç nasıl?
Bir yılda bir, bir ay süresi içinde hasat ediliyor. Ekim'in on beşi diyelim. Ekim'in on beşi ile Kasım'ın on beşi arasında hasat sürecimiz var. Ondan sonra da zaten safran tekrar uykuya geçiyor. Gelecek yıl tekrar Ekim'e kadar kendini büyüterek, çoğaltarak devam ediyor.
Bize.
Şöyle, safran Sivas'ta bilinmedik, daha doğrusu köyümde de bilinmiyor, Sivas'ta da bilinmiyor. Bilinmedi, bilinmeyen bir ürün olduğu için merak ve ilgi çok fazla. Hani nasıl yetiştiğini, nasıl bir şey olduğunu, ne işe yaradığını çok fazla merak eden var. Ben de elimden geldiği kadarıyla öğrendiğim bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Ürün, ürün üretirken edindiğim tecrübeleri paylaşmaya çalışıyorum.
Sanırım.
Evet, evet. E, Milli Eğitim Müdürümüz de kadınlarımıza ve bu işle ilgi gösteren e, kişilerimize köyümüzde kurs açacağız. Önümüzdeki haftada başlayacak inşallah kursumuz. Safran Yetiştiriciliği adı altında belgelerimizi alacağız inşallah.
Bakalım.
Eşimin rahatsızlığı maalesef beyin tümörüydü. Beyin tümörüne yakalanınca ben alternatif tıbba araştırma şeyine girdim. Orada da girince safranın kansere ve birçok hastalığa çok iyi geldiğini görüp öğrenince e, neden ben yapmayayım dedim. Eşimi maalesef kaybettim. E, geç kaldık bu sürece. E, ondan sonra da dedim hani ben bir şey yapmalıyım. En azından böyle bir e, çare arayanlara çare olmak istedim.